Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an. İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Dumfries ön sezilerini devreye sokuyor. Neuer topu uzaklaştırıyor. Fenerbahçe topu tekrar alıyor. Aradan bir pas, isabetsiz bir pas. Uzaklaştırmayı başardı. Net ve isabetli paslar. De Bruyne sağ oynuyor. İşini güvenceye almak istiyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Kurtulmayı başardı. Çok önemli bir müdahale. Yakınında rakip yok. Sanırım köşe vuruşu. Evet. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. İki tarafta pek risk almak istemiyor gibi görünüyor. Ani bir kontratak şansı.
Drogba güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. İleriye oynuyor. Müdahale hiç gecikmedi. Neymar ve ilerliyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Güzel mücadele etti. Top boşta kaldı. Ortaya doğru oynuyor. Güzel bir müdahale. Drogba.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Tehlikeli bir pas. Güzel yakaladı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Pasını verdi. Abraham. Fenerbahçe karşı hücum fırsatı arıyor. Aradan gönderiyor. Beckham. De Bruyne.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Dumfries takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Pires. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Pires, Beckham. Orta geldi. Şahane bir müdahale. Karşı atak başladı. Taç kullanacaklar. Ve müdahale geldi. Mbappe. Heung-min Son. Ve orta geldi. Ortaya müdahale geldi. Korner. Kullanacakları ikinci korner bu. Olmadı. Güzel karşılayamıyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Yakın mesafeden kafa. Kafaya koymuş. İzini bırakacak.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Heung-min Son. Neymar. Çok az farkla.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Fırsat yaratmayı başardı. Güzel bir bölgede enfes bir karşılama. Neymar. Sık sık görülmeyecek bir durum değil mi?
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Güzel oynadı ve yardımcı hakem offside diyor. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Karşı atak gelir mi? Koşan arkadaşına doğru yola devam ediyor.
There will be 1 minute added time.
Sola yolluyor. Kontra atak fırsatı. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
I'm sure they will make fine souvenirs.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci yarıda birlikteyiz. Müthiş fırsat. Çabasının karşılığını aldı.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Ve şut geliyor. Topu tekrar denedi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafaya çıktı. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar.
Mbappe. Sanırım offside. Evet, offside.
Neymar topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Neymar. Hemen müdahale etti. Sağ kanada oynadı. Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar...
Son vuruş. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Alexander Arnold çizgide çok güzel fırladı. Arkası gelecek mi?
Substitution for Fenerbahce, number 20, Neymar.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number 17, coming on the field, number 18, Fernando Torres.
Çok yükseklerden bir kafa. Kafa denedi ama olmadı.
Number 10, Messi. The attendance for this match was 71,550.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Bu maçta gol dışında her şey oldu.
Evet, her türlü aksiyonu...
Ve şut! Top ağlarda!
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
The goal scorer for Galatasaray after 62 minutes is
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
number 23, David Beckham.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi.
Substitution for Fenerbahce, number 11, Son Heung-min.
En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Coming on the field is number 9.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
Substitution for Fenerbahce, number 33, number 34, Amrabat. Coming on the field, number 5,
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Jordi Alba. Number 8, Pedri.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ve karşı atak başladı. Hadi bakalım. Önemli bir müdahale. Güzel oynadı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. İleriye oynamak istiyor. İşte karşı hücum fırsatı. İlginç bir top geldi. Offside'e yakalandı. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Çok güzel okudu. İleri doğru. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Fernando Torres. Skor eşitlenecekti.
Karşılaşmanın seyrini belirleyecek bir an izlemiş olma ihtimalimiz yüksek. Bu gole çok ihtiyaçları vardı, biliyorsun.
Ve hakem sarı kart gösteriyor. Evet, çevresine toplanan oyuncuların yüzlerinden endişe akıyor.
Substitution.
Takımın ilk değişikliği.
Kıran kırana geçen böyle zorlu bir maçta değişiklik yapmak için oldukça uygun bir zaman.
Mbappe. Güzel bir pas geldi ve müdahale geldi. Pedri ileriyi gördü. Maçın bitişinden önce son kaleyi deneyecek. Direği sıyırıp geçiyor.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Maino. Fernando Torres. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
There will be 5 minutes added time.
Sağa doğru iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Messi rakibini hızlıca geç. Messi! Ve gol! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Ve bitirdi. Mükemmel bir